Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. on sorudan oluşan mini bir tarih deneme sınavı hazırladım. Yalnız bu sefer birazcık zorluk derecesi yüksek, birazcık kırda, kıyıda köşede kalmış sorular bulmaya çalıştım sizler için. Umarım faydalı olur. Ee, ekstra bilgiler öğrenmiş olursunuz. Kaç net yaptığınızı gerçekten bu sefer çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Divan-ı Lügat-ı Türk'te Rum diyarına yakın oturan Türklerden bir bölük olarak anlatılan Türkler aşağıdakilerden hangisidir? Rum diyarına yakın oturan Türklerden bir bölük. Nerede bahsediliyor? Divan-ı Lügat-ı Türk'te. Kimin eseriydi? Kaşgarlı Mahmut'un. Türgişler, Hazarlar, Peçenekler, Selçuklular ve Karahanlılar şıklarımız. Rum diyarına yakın oturan Türklerden bir bölük olarak anlatılan Türkler Peçeneklerdir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı Peçenekler. İkinci soruya bakalım. Çocuklarının iyi bir idareci olması için Pentname isminde bir ahlak kitabı yazdıran Türk hükümdarı hangisidir? Çocuklarının iyi birer idareci olması için Pentname isminde bir ahlak kitabı yazdırıyor. Cevabımız bakalım. Türk hükümdarı hangisidir dedik. Alptigin, Sebüktigin, Gazneli Mahmut, Tuğrul Bey ve Arslan Bey şıklarımız. Şimdi Alptigin kimdi arkadaşlar? Ee, padişah unvanını kullanan ilk Gazneli hükümdarıydı. Sebüktigin de yine Gazne hükümdarı, Gazneli Mahmut Sultan unvanını kullanmıştı. Yine Gazne hükümdarı, Tuğrul Bey ve Alparslan ise Selçuklu hükümdarları. Burada cevabımız Sebüktigin olacak arkadaşlar. Sebüktigin Pentname, Pentname isminde bir ahlak kitabı hazırlatıyor. Neden? Çocuklarının iyi birer idareci olması için. Üçüncü sorumuz geldi. Köse Dağı Savaşı'nı kazanarak Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecini başlatan Moğol komutanı kimdir? Köse Dağı Savaşı bin iki yüz kırk üçte yapılmıştı. Anadolu Selçuklularla Moğollar arasında. Anadolu Selçukluları bu savaştan sonra yıkılma sürecine giriyordu. Bu savaşta komutan Moğol komutanı kimdir? Moğol komutanını soruyorum arkadaşlar. Hülagü Han, Timur, Boycu Noyan, Cengiz Han, Arık, Böke, Erdenet. Çukur izleyicileri bu şıkkı bilecektir. Bakalım hemen. Hülagü Han, Timur, Boycu Noyan, Cengiz Han, Arık, Böke, Erdenet. Köse Dağı Savaşı'nda Moğol komutanı kimdir? Cevabımız Baycu Noyan olacak arkadaşlar. Peki Anadolu Selçuklu hükümdarı kimdi o zaman? Anadolu Selçuklu hükümdarı ise ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev arkadaşlar. ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev olacak şu şekilde. Bu şekilde dördüncü sorumuza geçtik.
Padişah ile Vezir-i Azam arasındaki yazışmaları yürüten ve aynı zamanda Reisül Küttab'ın özel kalemi olan divan kalemi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir yavaş yavaş bakalım arkadaşlar. Padişah ile Vezir-i Azam arasındaki yazışmaları yürütüyor. Bu ikili arasındaki yazışmaları yürütüyor. Aynı zamanda Reisül Küttab'ın, Reisül Küttab bugünkü Dışişleri Bakanı arkadaşlar. Aynı zamanda Reisül Küttab'ın özel kalemi. Bu divan kalemi hangisidir? Beylikçi kalemi, Rüyus kalemi, Tahvil kalemi, Amedi kalemi, Teşrifatçılık kalemi. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Cevabımız, bu arada bunların hepsi divan kalemi. Bütün şıklar divan kalemidir. Burada cevabımız Amedi kalemi olacak arkadaşlar. Amedi kalemi. Amedi kalemi neymiş? Padişahla Vezir-i Azam arasındaki yazışmaları yürütüyor. Aynı zamanda Reisül Küttab'ın da özel kalemidir. Bu şekilde beşinci sorumuza geçtik. Osmanlı Devleti'nde en küçük yaşta tahta çıkan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Diğer sorulara göre bu biraz daha kolay bir soru. Osmanlı Devleti'nde en küçük yaşta tahta çıkan, şöyle en küçük diyelim, tahta çıkan padişah aşağıdakilerden hangisidir? dördüncü Murat, birinci Ahmet, dördüncü Mehmet, beşinci Mehmet Reşat, ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet. En küçük yaşta tahta çıkan padişah, cevabımız dördüncü Mehmet arkadaşlar. altı yaşında tahta çıkıyor. otuz dokuz yıl tahtta kalıyor. Kanuni Sultan Süleyman kırk yıl kalıyordu. Kanuni'den sonra en uzun tahtta kalan padişah dördüncü Mehmet'tir. Aynı zamanda en küçük yaşta tahta çıkan da padişahtır. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki ikinci Abdülhamit dönemi yayın organlarından hangisinin yazarlarının tamamı kadınlardan oluşmaktadır? Demet, kadınlara mahsus, Şükufezar, Şurayı Ümmet, Sırat-ı Müstakim. Şimdi arkadaşlar bu şıklardaki e, yayınların hepsi ikinci Abdülhamit dönemi yayın organları. Bunlardan yazar kadrosunun tamamının kadın olduğu e, yayını arıyoruz, dergiyi arıyoruz veya kitabı. Demet, kadınlara mahsus, Şükufezar, Şurayı Ümmet, Sırat-ı Müstakim. Cevabımız arkadaşlar, cevabımız Şükufezar olacak. Şu şekilde Şükufezar olacak. İsterseniz diğer şıklara da bir bakalım. Demet, Halide Edip önderliğinde kuruluyor arkadaşlar. Halide Edip adı var önderliğinde kuruluyor. Şuradaki şu Sırat-ı Müstakim'de daha sonra inkılap, daha sonra gördüğünüz Sebir Reşat, Mehmet Akif Ersoy'un da başyazarlığını yaptığı, ismi değişiyor. Sebir Reşat oluyor. Bu şekilde. Ama e, burada önemli olan kadın, tamamının kadınlardan oluştuğu dergi Şükufezar'dır. Yedinci soruya bakalım.
bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında aşağıdakilerden hangisi T B M M başkanlığı yapmamıştır? Şimdi burada verdiği aralığa bakalım arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yani Atatürk dönemi. Atatürk'ün meclisin açılmasından Atatürk'ün vefatına kadar geçen süre içerisinde T B M M başkanlığı yapmamıştır. Mustafa Kemal Atatürk yaptı mı? Yaptı tabii ki. Ali Fethi Okyar yine meclis başkanlığı yaptı. Abdülhalik Renda en uzun süre meclis başkanlığı yapandır arkadaşlar. Aralıksız on bir yıl meclis başkanlığı yapmıştır Abdülhalik Renda. Kazım Özalp da yine meclis başkanlığı yapmıştır Atatürk döneminde. Cevabımız Celal Bayar olacak. Celal Bayar e, meclis başkanlığı yapmamıştır. Geldik sekizinci soruya. Mehmet Akif Ersoy'un birinci seçildiği Milli Marş yarışmasını düzenleyen ve mecliste ilk kez okuyan kişi kimdir? Mehmet Akif Ersoy'un birinci seçildiği bildiğimiz İstiklal Marşı'nın yazarı tabii ki. Milli Marşı bu yarışmayı düzenleyen, aynı zamanda mecliste ilk kez bu İstiklal Marşımızı mecliste ilk kez okuyan kişi kimdir? Ali Rıfat Çağatay, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Hasan Ali Yücel, Osman Zeki Üngör, Kazım Karabekir. Cevabımız arkadaşlar Kazım Karabekir bu arada bu yarışmaya katılıyor. Mehmet Akif Ersoy'un kazandığı İstiklal Marşımızı yazdığı yarışmaya Kazım Karabekir de kazanıyor. Şey katılıyor ama tabii kazanamıyor. Cevabımız Hamdullah Suphi Tanrıöver olacak arkadaşlar. Bu meclisi, bu yarışmayı düzenleyen ve aynı zamanda İstiklal Marşı'nı ilk kez mecliste coşkulu bir şekilde okuyan, defalarca okuyan, alkışlar, tezahüratlar, inanılmaz bir tablo oluşuyor arkadaşlar mecliste. Bunu ilk kez okuyan dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir. Bu da değerli bir bilgi. Dokuzuncu soru. Mustafa Kemal Atatürk aşağıdaki şehirlerden hangisi için benim şehrim olarak bahsetmiştir? Atatürk hangisi için benim şehrim tabirini kullanmıştır? Şıklar Samsun, Hatay, Yalova, İzmir ve Gaziantep. Cevabınız bekliyorum arkadaşlar. Atatürk benim şehrim olarak Yalova'dan bahsediyor. Yalova olacak arkadaşlar. Cevabımız benim şehrim eşittir Yalova. onuncu soru ve son soruya geldik arkadaşlar. Milli mücadelenin kadın kahramanlarından hangisi Türk Jeanne d'Arc'ı olarak tanınmaktadır? Aşağıdaki diyelim milli mücadelenin kadın kahramanlarından hangisi Türk Jeanne d'Arc olarak tanınmaktadır? Küçük Nezahat, Halide Edip Adıvar, Kara Fatma, Kılavuz Hatice, Tayyar Rahmiye şıklarımız. Cevabımız Türk Jeanne d'Arc arkadaşlar. Bu arada Jeanne d'Arc kimdi? Yüzyıl savaşlarında İngiltere'ye karşı savaşan küçük yaştaki bir Fransız azize, Katoliktir. Türk Jeanne d'Arc olarak bizde de e, öyle o dönem için öyle tanımlanan bir kadın kahraman var. Bakalım Küçük Nezahat, Halide Edip Adıvar, Kara Fatma, Kılavuz Hatice ve Tayyar Rahmiye. Cevabımız Küçük Nezahat'tır arkadaşlar. Küçük Nezahat bu arada o zaman için on iki yaşında onbaşı rütbesi alıyor. on iki yaşında onbaşı rütbesi alan tek kadın arkadaşlar. Bu şekilde Türk Jeanne d'Arc olarak tanınan kadın kahramanımız Küçük Nezahat olarak bilinen Türk kızıdır. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi eğer beğenirseniz bu tarz soruları bunu bir seri haline getirip ara ara çekmeyi düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.